Demet Fatoş. Demet iki tane, doğru mu? Evet. Buyurun, tebrik edin kendisine. Ayrıca teşekkürler. Çergel Cemil kapalı zarf göndermiş, teşekkürler. Ayrıca arkadaşları resim mi getirdi? Evet, kameramız görsün onu. Sağ olun, teşekkürler. Evet, biraz önce gelin kızımıza damada yüzüklerini takan Muhammed Karakuş hocamızdan kapalı zarf sağ olsun, var olsun. Evet, şimdi biraz ön tarafa açalım mı çocuklar? Kamera. Evet, ne kadar güzel. Görüyor musunuz? Yerde, yere bakın yere. Bir yakışıklı genç bulunmuş burada. Bakın biraz boyu küçük. Kaybolmuş galiba. Çocuklarınıza bakın lütfen. Evet, ben mikrofonu şimdi damada ve geline veriyorum, bakalım size ne söyleyecekler. Buyurun.
O CD gelinle damada vereyim mi? O yaptığımız, onu vereyim ona.
Abi Berat abi senin neyin oluyor?
Benim eniştem oluyor. Sen?
Berat abi yanında çalışan.
Şöyle araya gireyim mi abi? Gireyim mi? Şov yap bakayım.
Ne söyleyeyim abi?
Senin için söylüyorum.
Ben kardeşimi çok seviyorum ya. Gerçekten.
Benim Saduşkam bana bir tane altın hediye ediyor.
Mutluluklar dilerim.
Teşekkürler. Tekrardan herkese iyi akşamlar buradan. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Bizleri burada mutlu ediyorsunuz tabii ki de. Gerçekten teşekkürler.
Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun geldiğiniz için.
Evet, siz şimdi fotoğraf
Takımız bittiyse o zaman gelin ve damadı bir dans için davet ediyoruz. Daha sonra Tufani Bey ile Nusret Bey'i özellikle bir Ankara babası için piste davet edeceğiz.